Merhaba. Toplumsal tabakalaşma ve eşitsizlik dersi ile ilgili bu programımızda Türkiye'de toplumsal tabakalaşmanın yapısı üzerinde duracağız. Türkiye'de tabakalaşmanın tarihsel arka planı, Türkiye'de tabakalaşmanın zemini, devlet ve ekonomi, Türkiye'de tabakalaşma ve eşitsizliklerde güncel eğilimler, Türkiye'de tabakalaşmanın tezahür ve temsilleri, Türkiye'de sınıf ve tabakalaşma ölçümleri program süresince ele alacağımız konular olacak. Türkiye'de toplumsal tabakalaşmanın tarihini Osmanlı'da ve Cumhuriyet'in erken dönemlerinde olmak üzere iki başlık altında incelemek mümkündür. Osmanlı toplumsal yapısı, klasik dönemde pek çok çeşitliliği bünyesinde barındıran ve dolayısıyla değişik düzeylerde katmanlaşmalara sahip bir yapıdır. Bu katmanlar din, siyaset ve mesleki olarak üç unsurda kendini gösterir. Buna ek olarak asker, ulema, esnaf ve köylüden oluşan ana zümrelerde de farklı bir katmanlaşma teşkil eder. Bu birbirini kesen ve dört düzeyli katmanlaşma prensipleri yenileşme döneminde çeşitli biçimlerde ve düzeylerde değişime uğrar. Önce 18. yüzyılda imparatorluğun sınırlarının daralmaya başlamasıyla etnik ve siyasi katmanlaşmanın bir unsuru olan özerk yapıların sayısı azalır. Akabinde başlayan modernleşme girişimleri bürokratik merkezi bir devlet oluşturma girişimleriyle dinlere, etnisitelere ve daha önemlisi mesleklere dayalı sosyal katmanlaşmayı kaldırarak vatandaşlık kimlik çerçevesinde bir homojenlik sağlamaya çalışır. Cumhuriyet'in erken dönemlerinde ise Kemalist söylemin sınıfsızlık fikri Türkiye'de toplumsal tabakalaşmanın yeni şeklini betimler. Bunda Osmanlı'nın çözülüş ve yıkılış tecrübesi kadar genç Cumhuriyet'in ulus inşa edici perspektifi de önemli bir yer tutar. Bu sebeple uzunca bir süre resmi söylem Türkiye toplumunda tabakaların olmadığı fikrine dayanır. Bunun önemli nedenlerinden birisi de tabakalaşma meselesinin içerdiği sınıf analizi, dolayısıyla sürekli sol sosyalist analizlerle dirsek teması halinde olmasıdır. Tabakalaşmadan bahsedenler aynı zamanda eşitsizliklerden de bahsetmekte, siyasal bir değişim talep etmektedirler. Türkiye'de sınıflar ve tabakalaşma üzerine yapılan ampirik çalışmada 1950, 1980 ve 2000 sonrası olmak üzere 3 tarihe vurgu yapılır. 1950'de Türkiye'de büyük bir sanayileşme ve kentleşmenin başlaması geleneksel sosyal yapı ve sınıflarda da değişimin başlamasına neden olur. 1980'li yıllarda dünyaya açılma, liberalizasyon ve Fordist ekonomiden post-Fordist ekonomiye geçişin dinamikleriyle birlikte tabakalaşma sisteminde ciddi değişimler ortaya çıkar. 2000 sonrası ise liberalizasyon ciddi bir biçimde hızlanır, devletin ekonomideki rolü yeniden tanımlanır. Kırdan kente göç dinamikleri zayıflar ve kentleşmede yeni ilişkiler baş gösterir.
Türkiye'de tabakalaşmanın zemini ise devlet ve ekonominin yeni biçimleriyle şekillenir. Türkiye'de toplumsal yapının özellikle sınıfların devletin gelişimiyle ilişkili olduğuna dair yaygın bir kanaat vardır. Devletin modernleşme sürecinde ekonomiyi kontrol edip milli bir burjuvazi oluşturma amacıyla Türkiye'deki sınıflaşmaya doğrudan etki ettiği görülür. Her ne kadar zamanla devletin ekonomideki rolü değişse de toplumsal yapı üzerindeki etkiler devam eder. Tarihsel olarak bakıldığında Osmanlı'da orta sınıf devletin kontrolünde olan ekonomiden pay almaya çalışır. Öte yandan 19. yüzyılda dünya ekonomisine açılma ile gayrimüslimler öncülüğünde bankerler ve tüccarlar yeni bir ticaret burjuvazisi haline gelirken yeni gelişen sanayi ve bir işçi sınıfı da ortaya çıkar. Bu yapı çeşitli değişimlerle 1980'lere kadar varlığını devam ettirir. 1980'lerde başlayan ve 2000 sonrasında artan küresel entegrasyon ve liberalleşme ile devletin iktisadi konumunda yaşanan değişim tabakalaşmada da ciddi farklılaşmalar oluşturur. 2000 sonrasında neoliberal iktisadi politikalar devam edip yaygın refah uygulamaları zayıflarken bir taraftan da mutlak yoksulluğu azaltma uygulamaları etkin olur. İktisadi politikalar ve değişen devlet yapısı Türkiye'de tabakalaşma ve eşitsizliklerde güncel eğilimlerin oluşmasına, özellikle orta sınıf ve işçi sınıfından değişimlerin yaşanmasına neden olur. Bu değişimler ağırlıklı olarak bu sınıfların parçalanmasına ve yeni sınıfların ortaya çıkmasına yol açar. Bu parçalanma ile orta sınıf ile proletarya arasında bir konumda prekarya, orta sınıf ile burjuvazi arasında bilgi işçileri ve küresel yönetici elit, işçi sınıflarının altındaysa sınıf altı ortaya çıkar. 1980 ile başlayan dönemde orta sınıf içinde üst düzey ya da daha az kazanç sağlayan alt düzey gibi geniş bir sosyal tabaka bulunur. Aynı parçalanma işçi sınıfı içinde geçerlidir. Orta sınıf ve işçi sınıfında yaşanan bu parçalanma orta sınıfın önemli meslek gruplarının sınıfsal konumlarını kaybetmelerine neden olur. Orta sınıfın parçalanmasıyla prekarya olarak bilinen ara katmanlar oluşur ve bu dönüşüm prekarizasyon yani belirsizleşme olarak adlandırılır. Bu dönemde oluşan yeni katmanlardan biri de orta sınıf ve burjuvazi arasında yer alan küresel sınıflar ve bilgi işçileridir. Küreselleşme ile birlikte sermayenin ulus ötesi genişlemesi, küresel yönetici sınıf, uluslararası kapitalist sınıf ve küresel elit olarak adlandırılan küresel bir sınıfın oluşmasına neden olur.
Ulus ötesi kapitalist sınıfı yerel ya da ulusal kapitalistlerden farklılaştıran şey, onun küreselleşmiş üretimine dahil olması ve küreselleşmiş birikim sürecini yönetmesidir. Sklar'a göre ulus ötesi kapitalist sınıfın ulus ötesi şirketlerin sahipleri ve kontrol edenler ve bunların ilişkili oldukları yereller, küreselleştirici bürokratlar ve siyasetçiler, küreselleştirici profesyoneller ve tacirler ve medya gibi tüketimci elitler olmak üzere dört kesimi bulunur. Küresel üretim ve yönetim düzeninin değişmesiyle ortaya çıkan bir başka grup ise zaman zaman altın yakalılar olarak da adlandırılan ve ilk kez Peter Drucker tarafından kullanılan bilgi işçileridir. Bilgi işçilerinin özellikle kendi kendine yöneten, geniş özerkliği olan çalışanlar olduğu vurgulanır. Bilgi işçilerinin sınıfsal konumu neoliberal yönetimsel kavramıyla açıklanır. Buna göre bilgi işçileri esnek çalışmanın ve kendi zamanlarını yönetmenin verdiği kolaylıkla sosyal konumlarından daha rahat vazgeçebilmektedir. Son olarak derinleşen eşitsizlikler, işçi sınıfındaki parçalanma, endüstrinin küresel kayışları, küreselleşme ile gerçekleşen çöküşler ve en alttakiler ya da ötekiler olarak bilinen yeni bir sınıf, sınıf altı ortaya çıkar. Geleneksel dayanışmanın kentleşme ile aşınmasıyla müebbet yoksulluğa kayan sınıf altı bir grubun oluştuğu ifade edilir. Bu yeni oluşan toplumsal tabakalaşma sınıfları dışında kırsal ve mesleki tabakalaşmadan da söz etmek mümkündür. Türkiye'de tabakalaşmada yaşanan kopuşlar ve çeşitlenmeler tüm boyutlarıyla derinlikli bir biçimde yeni analizleri zorunlu kılar. Dolayısıyla kentsel katmanlaşma, toplumsal cinsiyet, meslekler, sağlık, eğitim, spor ve müzik gibi alanlarda tabakalaşmanın tezahürlerinin ele alınması, toplumsal yapının değişimi ve eşitsizlikleri anlamak bakımından önemlidir. Tabakalaşmanın sosyal tezahürlerinden ilki kentsel alandaki dönüşümlerle kendisini gösterir. Sosyal sınıflardaki ayrışmayla benzer grupların bir arada olma eğilimleri ortaya çıkar ve neticesinde mekansal bir ayrışma meydana gelir. Toplumsal cinsiyette tabakalaşmanın doğrudan ilişkili olduğu alanlardan birisidir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği tabakalaşma ile paralel örüntüler içeren ve onu artıran bir yapıdır. Örneğin kadınların bilgi işçisi olarak eğitilmesine rağmen yükselememesi bu durumun göstergesidir. Toplumsal cinsiyete benzer bir şekilde tabakalaşmanın tezahürlerinin doğrudan görüldüğü bir başka alanda sağlıktır. Günümüzde küresel olarak yaşanan iktisadi dönüşüm ve tabakalaşma deneyimlerine bağlı olarak sağlığın artık bir metaya dönüşümünden bahsedilir. Dolayısıyla dezavantajlı grupların sağlık hizmetlerine erişiminde ciddi bir eşitsizlik yaşandığına dair önemli veriler mevcuttur.
Eğitim alanı da bu bakımdan benzer nitelikler gösterir. Önce ilk ve orta öğretimde, ardından da yüksek öğretimde özel okullaşmanın artması, merkezi sınavlarda gerçekleştirilen uygulamalar, meslek liselerinin gittikçe sistem içinde marjinalleşmesi ve okullaşmada ve eğitim imkanlarında yaşanan bölgesel farklılıklar ve bölgeler içinde mikro ayrışmalar eğitim alanını eşitsizliğin en birincil tezahürüne dönüştürür. Türkiye'de yaşanan sosyal değişme sürecinde farklı sosyal tabakalardan bireylerin farklı sportif aktivitelere yöneldiklerini ve sportif pratiklere de farklı anlamlar yükledikleri görülür. Farklı toplumsal tabakadaki bireylerin yaşam biçimleri hangi spora, hangi düzey ve biçimde katılacağını etkiler. Benzer bir durum müzik alanı için de geçerlidir. Spor gibi müzik de hem tabakalaşmanın bir neticesi olarak farklılaşmalara sahiptir, hem de tabakalaşmanın ifadelendirilmesinde ve yeniden üretilmesinde sembolik bir rol oynar. Son olarak sınıf ve tabakalaşma ölçümlerine göz atalım. Türkiye'de sınıf ve tabakalaşma ölçümlerine baktığımızda iki sınıf şeması karşımıza çıkar. Bunlardan ilki Boratav'ın kentsel ve kırsal sınıf şemalarıdır. Bu şemada sınıf ve tabakalaşma birbirinden ayrılır. Sınıf birincil bölüşüm ilişkilerini temsil ederken toplumsal tabaka ikincil bölüşüm ilişkilerine denk düşer. Kentsel sınıfların tanımlanmasında temel ölçüt, meslek ve mesleki mevki, kırsal sınıfların tanımlanmasında ise toprak mülkiyetinin biçimi ve büyüklüğü esas alınır. Boratav, kent burjuvazisi, marjinaller ve kentsel işçi sınıfını birleştirerek birleştirilmiş sınıf şemasını ortaya koyar. Diğer sınıf şeması ise Bahçe ve Köse'nin Türkiye'de toplumsal sınıf haritalarıdır. Buna göre hane halkı bütçesi ve iş gücü temel alınarak iki toplumsal sınıf haritası oluşturulur. Türkiye'de kullanılan bir diğer sınıf ölçümü ise SES olarak kısaltılan sosyoekonomik statü ölçekleridir. SES ölçümünde demografi, eğitim, iş, gelir, mülkiyet gibi veriler de elde edilir. Ayrıca Türkiye Sosyoekonomik Statü Endeksi, kısaca TUSES, çok yönlü değişken sunan bir başka ölçektir. SES ölçeğindeki değişkenlerin etkisinin topluma, zamana ve bağlama göre farklılıklar göstereceği varsayımıyla geliştirilen TUSES 4 aşamadan oluşur. Bu aşamaların ilki mesleki itibar skalasının oluşturulması, ikincisi ses bileşenlerinin tespiti, üçüncüsü ses formülünün ve ölçeğinin oluşturulması, dördüncüsü ise ses gruplarının belirlenmesidir. TÜSES ölçeğine göre Türkiye'nin tabakalaşma piramidinde düşük bir orana sahip üst ses grubu, yüksek bir orana sahip alt orta ses grubu bulunur. Bu da Türkiye'de toplumsal tabakalaşmada grupların dağılımını dengeli olmadığını ve dağılımın bozuk olduğunu gösterir.
Toplumsal tabakalaşma ve eşitsizlik dersi ile ilgili bu programımızda Türkiye'de toplumsal tabakalaşmanın yapısı konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili Türkiye'de tabakalaşmanın tarihsel arka planı, Türkiye'de tabakalaşmanın zemini, devlet ve ekonomi, Türkiye'de tabakalaşma ve eşitsizliklerde güncel eğilimler, Türkiye'de tabakalaşmanın tezahür ve temsilleri, Türkiye'de sınıf ve tabakalaşma ölçümleri başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.